Merhaba arkadaşlar, kanalımıza.
Bugün Brawl Stars çekiyoruz.
Arkadaşlar hepinize merhaba.
Brawl Stars.
Başak Sedalı, Rüzgar Sedalı, Rüya Sedalı, ben Deniz kamerada Can Sedalı. Şimdi size söylüyorum arkadaşlar. Başak ablanız ısrarla ben bu işten gel vazgeç desem de ben ısrarla Brawl Stars oynayacağım diyor. Doğru mu oğlum?
Oynarım ya.
Doğru.
Ya gerçekten istemiyor.
Ya ısrarla oynamak istiyor. Ben de...
Anne o kadar kolay değil. Bir maçta 20 kill kazanırsan tam 15 kupa kazanabiliyorsun.
Tamam.
Ben
25 kill ne kadar fazla bir sayı şey yapamıyorsun.
Biz Kill Bill'la büyümüş bir
Bir maçta
<laughs>
nesil beni killerle korkutamazsın.
Ya
Ben killeri yüzüme maske diye sürerim.
peki sana bir şey soracağım. Ama eğer 3-4 belki böyle çok az alırsan 4-1 alırsan puan vermeyebilir.
vermeyebilir. Evet.
Yahu verecek.
bazen eksi 6 kupa verebiliyor.
Evet, kavgayı bırakın. Ben şimdi arkadaşlar ısrarla Başak ablanız söyleyince dedim ki tamam illa istiyorsan gel dedim, bir kupa kasma challenge yapalım.
Yapalım.
Ama bakın çok az, çok az gerçekten Brawl Stars oynayanlar bilecektir şu anda. Diyorum ki 3 tane maç yapsın.
Tamam.
İstediğini seçebilsin, istediği maçı seçebilsin ve 3 maçta toplam 15 tane kupa kasabilirsen 10 mu?
Tamam. 10 diyelim mi ona?
15.
10.
15 olsun çünkü bir maçta 5-6 tane kişiyi öldürürsen direkt 10 kupayı kazanabiliyorsun. 10 kupa çok kolay.
10.
Tam 12 diyorum o zaman.
15 olsun.
Arasına 12.
Tamam peki.
3 maçta toplamda 12 kupa kasabilirsen.
Hemen telefonumu aldım geldim.
Tamam bir saniye. Sen en çok kaç kupa kastın bugüne kadar?
Ben en çok 17 mi ne öyle bir şey.
Sen kaç kupa kastın bir maçta?
Ben 10 10 ben bilmiyorum, 9-10 yandım.
Arkadaşlar siz bir maçta en fazla kaç kupa kasabildiniz? Yorumlara yazın.
Onda da böyle yanımdakiler hiçbir şey yapmıyordu. Ben de herkese daldım böyle.
Evet arkadaşlar çok güzel.
Sürekli öldüm.
Bakın Başak ablanızdan geldi. Bir maçta en fazla şu kadar kupa kastım ben diyen yazsın yorumlara
Kaç kupa? Yazsın arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Brawl Stars'ta telefonumu aldım hemen ve getirdim.
gerçekten.
Brawl Stars'a girdim.
Evet.
O zaman ver bana telefonu.
O zaman bu saatten sonra ekranda Rüzgar'ın...
Başlıyorum. İlk ben başlayacağım çünkü en küçük.
Ama hayır.
Anne bir tek ben oynuyorum.
Burada 3 maçı anneniz yapacak. Biz de ona tezahürat yapacağız. Eğer ki 3 maçta 12 kupa kasabilirsen benden sana açık çek. Ne istiyorsan bak. Bu kadar söylüyorum. Ne istiyorsan söz.
Söz mü? O zaman
Benim Brawl Stars
Başlayalım. Evet başladık arkadaşlar. Şu anda...
bir daha, daha dur bismillah dur ya.
Ya.
Anne.
<laughs>
Annem Korece konuşmayı öğreniyor.
Anne bir şey diyeceğim. Anne bir şey diyeceğim.
Ben bu ikiliyle çalışamam. Çıkın dışarı.
Anne bir şey diyeceğim.
Çıkın dışarı efendim.
Anne bir şey diyeceğim. Sana 2 dakikalık versen.
Hayır ya, hayır veremem.
Anne oynamayacağım lütfen.
Hayır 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 Rüzgar'cığım.
Hayır ya.
Karakterler
Kural ihlali diyecek, vermeyecek ondan sonra istediklerimi.
Evet.
sadece karakterlerin yeri.
Karakterleri şurada.
Buradan seçebilirsin.
Seç karakteri.
Bu bilgiyi vermek için arkadaşlar biz teşekkür.
Evet arkadaşlar şimdi evet zil sesinden sonra hiçbir şekilde karışmıyoruz, müdahale etmiyoruz.
Ben o karakteri beğenmiştim belki.
Bir şey sorarsa anneniz cevap veriyorsunuz, tamam mı? Yardım sayarım, iptal edelim. İptal ederim. Kupa kassa da kabul etmem, tamam mı?
Ne güzel karakterler var. Rengarenk şunlara bak ya, şu tövbe yarabbi tam ortadakine bak. Şey gibi. Ha, tam Frankenstein'e benziyor diyecektim, o çıktı.
Frankenstein.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şurada kırmızılı bir tane var. O da Squid Game'deki şeylere benziyor.
<laughs>
Vallahi bak aynı şu en soldaki. Aynı ya. Yemin. Aa, ben bunu seçiyorum ya. Çok sevimli bir yaratık.
Anne balon çıkartıyor.
Evet, bir saniye. Zil sesi dedim.
Çıkarsın. Ha ben
Zil yok elimde. Zil sesi diyorum şu anda. <laughs>
o zaman şimdi seçtim. Devam ediyorum. Tamam oyna diyorum. İpucu.
Evet, ilk maçını ne seçiyor?
Kendi seçiyor. Ben seçmiyorum ya.
Nasıl?
Kendi.
Hayır.
Sen seçiyorsun.
Sen seçiyorsun ya.
Ben seçtim o zaman bir şey.
Ne seçti?
Savaş topu seç.
Maçı söyleyin. Ne seçti?
Savaş topu.
Savaş topu.
Savaş topu.
İkili, ikili, ikili. İki
Oo.
Day
takımda da iki var.
Vur şunlara.
day day day. Rahat olun.
Dokunmak yok. Dokunursan Rüzgar, dokunursan iptal edeceğim.
Rahat oldum. Ya
Öldü.
Öldü mü?
öldüm ya.
Öldü.
Bakın şimdi geri
Gerçekten mi?
2 saniye.
geleceğim ben.
Bak doğuyor.
Geldi. Rahat olun, rahat olun.
Doğdu. Doğdu.
Bakın doğdu güneşim. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde çıkıyorum.
Tık doğdu güneşim.
Top nerede? Allah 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 diye
O takım
Şu ana kadar
savaşa gidiyorum.
arkadaşın.
hiçbir şey yapabildi mi?
Hayır.
Yazıklar olsun. Takım arkadaşım yapıyor ama.
Anne öyle vurmuyorsun. Baloncuk şişirtiyor.
Ben neredeyim ya?
Evet.
Kendimi kaybettim.
Anne öyle vurmayacaksın.
Nasıl vuracağım ya?
Anne özel gücün orada.
Özel gücüm, al sana özel bir güç.
Rüya ne diyorsun?
Ya gene öldüm ya.
Bence
Arkamdan bir Fatiha okuyun arkadaşlar.
sürekli ölüyorum. Annem şöyle bak. Gidiyor gidiyor gidiyor. Şöyle vurmadan kaçmaya başlıyor.
<laughs>
Allah, kaleme geliyorlar. Kalemi koruyorum, kalemi koruyorum, kalem.
Anne onu öyle vuramazsın.
Kimi vurama, nasıl vurabiliyorum?
Bak bunu çekeceksin.
Kime?
Karıştınız. Saymıyorum. Kupayı kasarsa saymayacağım.
Ya aşkım bu sefer sen ya.
Saymayacağım.
Ya gol attı birisi. Cikol'de bir.
Zaten şey yapamayacak da kupa alamayacak da.
Zaten kaybediyor.
Gerçekten. Ama ben gerçekten şunu çok merak ediyorum. Bugüne kadar yorumların içerisinde bir maçta en fazla kaç kupa gelecek acaba sence?
Ben bir şey söyleyeyim mi? Yeni öğrendim biliyor musun? Bak şimdi. Aa, Demir gol attı takım arkadaşım.
1-1 oldu maç.
Ben onu öğrenirken Demir teşekkür ediyorum buradan sana.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Takım arkadaşları da eğer şey yaparsa ona kupa kazanıyor mu hiçbir şey yapmasa bile?
Allah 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 Allah. Tabii
Kazanıyor.
Ciddi misiniz?
tabii. Ay gol yedik.
Ay inşallah, inşallah kaybedersiniz.
Yemedik. Kız kurban oldum al ne olur ne olur atma.
Kendi kaçtı.
Kaybetti.
Kayıp mı ettiniz?
Kaybettiler.
Hayır maç bitmedi henüz. Maç bitmedi.
Nasıl bitmedi?
Ben bitmedi.
Bitti.
Maç bitti bitti.
Bitti.
Dokunma bak yine gidiyorsun. -1 kupa.
Eksi bir kupa. <laughs> Evet, iddialı başladı. Ne düşünüyorsun? Bir yorumlarını alabilir miyiz?
İkinci maçına girebilirsin.
Bir dakika şimdi.
Yorumlarını alacağız bir önce. İddialı başladın. İyi bir başlangıç oldu.
İddialı başladım.
Evet.
Hala yapabileceğimi düşünüyorum.
Eksi de kaç kupa alınıyor en fazla? Onu söyle. <laughs>
Şuradan şey alabilirsin. Bak.
Ne alacağım ya?
Güç.
Ne gücü ya, karışmayın.
Bak anne bak.
Öğrenmek istiyor. Burada izleyen herkes, sana kim öğretti, kimse öğretti mi? Kendin öğrendin. Sen kendin öğrendin?
Bana Efe öğretmiş.
Tamam, her şeyi mi Efe öğretti?
Yok.
Hayır.
Hayır.
Kurcalayarak buldu. Ekran başındaki arkadaşlarımız da kesin kendileri kurcalayarak şey yapmıştır.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Burada şu anda en iyi savaşçı kim ya? Benden sonra.
En iyi savaşçı efsanevilerden.
Bunlar mı?
Hayır, efsaneviler altlarda sarı renk olanlar.
Sarı. Evet. Maksimum seviye diyor.
Mesela bunlar.
Ben şu kargayı alıyorum. Krok'la devam ediyorum yoluma arkadaşlar. Bana güvenin. Bu oyunda
Anne bunlar kostümlü.
Garga. Gargamel.
Kostümlü o.
neymiş?
Normal siyah.
Olsun. Bu beni ilgilendiren bir şey.
Evet. -1 kupayla başladın.
Aa, sen
Watch me arkadaşlar. Gene aynı maça çıktık
benim
Ama anne yanına iyi.
ya. Yanımda var ya Cristiano Ronaldo var.
Hayır anne bu Cristiano değil de Kenji oyunda iyi oynuyor.
Cristiano Ronaldo mu?
Chanji'nin en son elmas modeli var yanında şu an.
Ciddi misiniz?
Kenji iyi oynuyor.
Kenji'nin pırlanta modeli var.
Birini öldürdüm. Ya Aradi nereden gol attın ya? Aradi midir nedir adı?
Gol yediler.
Adı neydi?
Ne nasıl vuruyor? Aradi gibi bir şeydi.
Ha.
Arkadaşlar bakın, karakteriniz iyi olsa bile takım arkadaşınız kötüyse
Dın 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 dın. Öldüm.
<laughs> Takım arkadaşınız kötüyse dedi derken diye adını gösterdin ya.
İki gol attılar, maç bitti.
<laughs> Ciddi misin? Kaç kupa? Kupaya bakın.
şimdi saniye -2.
Kupaya bakın, kupaya bakın. Kupaya bakın, çok heyecanlıyım.
2.
<laughs> Ve istikrarlı bir şekilde gidiyorsun. Üçüncü maçta dur tahmin edeyim. -3. kupayı alacaksın. <laughs>
Anne tekrar de
-3 oldu şu an.
tekrar dedim anneme.
Tekrar aynı maçı mı yapacak?
Aynı maç yapacak.
Hadi bakalım.
Ama farklı bir eşle.
-3'tesin. Şu anda tek seferde eğer 12 oradan -3 oradan toplam...
Anne efsane bir karşı efsane bir gel Spike.
Gerçekten mi?
Evet.
Ve hem de pırlantası var.
Karşıya mı geldi?
Evet.
15 kupa kasarsan alırsın.
1-0. <laughs>
<laughs>
Ya bir dakika durun ya. Moralimi çok bozdunuz benim.
Sen gel bu sevdadan vazgeç ya. Brawl Stars'ta oynamayı ver. Ne
Bir
Mega kutu
olacak?
şey söyleyeyim mi?
açacağım ben.
Annem bu oyuna başlarsa kesin böyle bir sürü para yatırır böyle harcadıktan.
<laughs> En güçlüsü benim olacak diye.
Hadi be çıkarttık gol yiyeceğiz.
Mutfak alışverişi yapmaz. Gider Brawl Stars'a yatırır. Bugün de yemek yemeyi verin canım, ne olacak?
Aç
Kostüm aldım karakterime.
Ben burada.
Kıyafetsiz mi kalsaydı, üşüse miydi geceleyin yani?
Frank geliyor anne, o güçlü.
Lan! Top bende! Allah'ım ilk defa top bana.
Öldü.
<laughs>
2-0 yine yenildiler.
Brawl Stars kupa kasamama. Kaç kupa?
-2.
2-1.
-2. Toplam -5 kupa. <laughs>
Çok eğleniyorsun değil mi?
Çok eğlendim
Arkadaşlar.
Sıra bende, bir de ben şu maçı yapabilir miyim?
Hadi bir kere sen maç yap.
Bir kere de ben oynayayım.
Aynen. Bir kere de sen, bir kere de sen yap.
Hadi bir erkekle rüya mesela.
Sen peki bu sevdadan vazgeçecek misin? Devam edecek misin o?
Zincirler.
Mutfakta artık yemek yok.
<laughs> Aynen, kostüm alırsın.
Kıyafet alacağım onlara.
Anne bir dakika bir şey göstereceğim.
Annem bir de şey yapar. İşte bunu aldım. Bu işte
Ben bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksin?
ona özenir. Buna da alayım. Bunun 2 tane oldu. Buna da 4 tane alayım.
Evet, hızlı bir şekilde bakın 5 saniye içerisinde karakterinizi seçip bir maça girerseniz bu maçı da çekeceğim.
Hadi.
Yoksa kapatacağım.
Hızlıca al. Hızlıca seç karakterini.
Hızlıca. Hızlıca. Oo bakalım.
Benim moralim bozuldu biraz ya.
3 maçta -5 kupa alan Başak.
Maça girdim ben.
Hani -1 olur. 0 olur ama -5 hayatımda ilk defa görüyorum.
Gerçekten tebrik ediyorum seni. Gel. Gel.
Sağ ol, var ol.
Oyunda iyi bir oyuncu geldi. Hayalet duvarlardan girebilir.
Hayalet duvarlardan gelebilirmiş.
Hayalet mayalet diyorlar.
<laughs>
Biz bilmiyoruz ya. Beni saldın karate karate gibi. -5 mi aldım ben?
Evet. 3 maçta.
Önemli olan eksi
Öldü. Öldü.
Ama biz iddiayı yüksek koymuşuz Rüya yani.
eksi. 10 numara 5 yıldız bize.
5
Gol diye duruyor, öldü.
Bir koyacaktı gitti.
0 koysaydık bile kazanıyorduk ya.
Anne bir şey diyeceğim.
<laughs>
Az önce gol attık.
Tamam.
Siz misiniz? Siz kimsiniz?
Bitti mi Rüzgar maçın?
Maçı bitmedi, daha bitmedi.
Yok daha bitmedi. Şu anda oynuyor.
Oynuyorum.
Ray ray ray.
Siz görüyorsunuz zaten yandan, solda sağda bir ekrandan.
Arkadaşlar burada Rüzgar.
2-0 yendim.
Arkadaşlar benim bu kadar kötü olmam şaka mı? Niye o kadar kötüyüm ya?
Eksi, eksi artı. Eksi artı.
Artı mı? Kaç kupa aldı? Bakın.
Bak beni göz. Niye beni şey yapıyorsun?
Eksi artı.
Söyleyin bana kaç kupa olduğunu.
Eksi artı puan.
Bakayım eksi artı mı? Artı 8 puan almış, değil mi?
8 kupa mı?
Woo! Ben de.
Baksanıza.
<laughs>
Evet alalım onu.
Sıra bende.
Sıra.
Dur, 3 el değil demedim anne.
Hayır, hayır.
Hayır bir tek bana 3 el, rüyada sıra.
Siz tek elsiniz.
Ben dur.
Sıra bende ablacığım.
Hayır.
Oyuna gireyim bir. Dur bir şeyler bakayım.
Tamam.
Evet arkadaşlar burada Brawl Stars savaşları gerçek anlamda
Rüzgar dur.
Ama Rüya'nın da bir maç yapmasını istiyorum ben.
Ama bir şeye bakıyorum. Ama bir şeyler geldi.
Ya Rüzgar sıra ben.
Kavga çıkacak burada.
Bir şey.
Sakin.
Ya.
Verin telefonu bana.
<laughs>
Ben oynayacağım.
Ben. Hayır.
Anne sıra benim.
Kredi, kredi, kredi.
Ya dur ama. Bir dakika ama sıra rüyada.
Anne kredi.
Al bakalım.
Kredi.
Krediyi alacaksın. Ne kredi ne?
Annem kredi güzel değil.
Oğlum kredi çekme bak, faiz maiz olur, bir şey olur.
Bankalar veriyor. Faiz gerek yok.
Ya öyle değil bu.
<laughs>
Kredi kartına karşıyız arkadaşlar. Kullanmayın. Benim var mesela bir tane.
Savaşçılardan.
Kullanmıyorum. Can abinizinkini kullanıyorum. O karşı değil diye düşünüyorum.
Kredi mredi olmaz oğlum. Borca gireriz, eve bir şeyler gelir.
Öyle değil, oyun kredisi o.
Oyun kredisi parasız mı?
Para.
Evet parası.
Aa,
Hemen.
Parasız kredi en sevdiğim, ödemesiz.
<laughs> Evet Rüya maça girdin mi?
Evet şunları da. Girdim
Şu anda giriyor.
Şu anda giriyor.
şu anda. Girdim.
Rüya'nın da maçını izliyoruz arkadaşlar.
Şu an görüyorsunuz.
Ben izleyemiyorum, siz izliyorsunuz.
Ben izliyorum, rahat ol.
Evet.
Çok güzel bir maç olacağını düşünüyorum.
Ha, neye girdi? Hangi şeye?
Ben çift hesaplaşmaya girdim.
Nereye girdin sen?
Ne? Çift hesaplaşma.
Çift hesaplaşma.
Yani bir takım arkadaşım olacak.
Az önce bizim de vardı yani, az önceki oyundan farkı ne yani?
Herkese ama bu sefer herkesin 2 kişi var. Senin gibi 4 kişi yok
Bang bang
Ha, okey.
başkalarında.
bang.
Rüya şu anda gidiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Dynamite geldi ya.
O ne be?
İyi mi? Ne oldu o?
Bang bang bang.
Bomba atıyor, bomba atıyor.
Al sana bombe. <laughs>
Ay öldürüyorlar benim Dynamite'ı.
Ne oldu ya, ne olacaktı? İnşallah rüyada benimle çok dalga geçti. Allah'ım ne olur kupa kazanamasın.
Bang bang bang.
Allah lütfen, Allah lütfen ablam 12 kupa kasın, amin.
Bam bam bam. Ah öldüm.
Allah.
Ne oldu? Sonuç bitti mi maç?
Elhamdülillah.
Yok, takım arkadaşım devam ediyor. Kaçsana oğlum.
Takım arkadaşın kazanırsa şimdi o da mı şey yapmış oluyor?
Hep öyle şey mi olur ya? Aynen Osmanlı ile Almanya'nın şey savaşları var.
<laughs>
Onlar yenildi.
Az önce tam 2 tane kill kazandım.
Ne oldu kill kazanınca?
Maske yaptık. <laughs>
Bam bam bam.
Ne oldu bir bakın. Doğru kupayı.
Allah çiçekler böcekler çıkıyor.
Bam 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 bam.
Kaç saniye kaldı?
Rüyanın hep renkli renkli karakterleri benim de böyle.
Kaç saniye kaldı?
12, 11, 10.
12.
Hayır hayır, o benim geri gelme sürem.
Ha. Lan sen bu işi bilmiyorsun ya.
Nereye gitti ya?
<laughs> Gerçekten.
Çok ama küçüksün.
Ölünce doğuyor böyle, doğuyor.
Hı hı.
Ben bu çocukları doğurmak için tam 9 ay karnımda taşıdım. Onlar 10 saniye zor bekliyorlardı.
Bak seni beğenmiyorlar şimdi.
Aa evet, beni beğenmiyorlar.
<laughs> Ne oldu?
Bam bam bam.
Bitti mi bu maç?
Hayır.
Yok bitmedi.
Bu maç biraz uzun sürüyor.
Bir şey söyleyeyim mi? İnternet çek.
İnternet mi çekmiyor? Keseyim kapatayım modemi.
Kapat gitsin. Ben kasamazsam onlar da kasamasın artık.
<laughs>
Ben yapamıyorsam size elektrik falan veriyor. Bu ay şok mok bir şeyler veriyor. Ben hiç görmedim.
Bam bam bam.
Ne bitmez maçmış bu ya.
Rüya sürekli böyle bam bam.
<laughs>
Ne durumdasın şimdi? Geziyor musun?
Üçüncü oldu.
Üçüncü oldu arkadaşlar. Çok da başarılı değil.
İkinci.
Kaç kupa? Kaç kupa?
En azından artı 5.
Var mı kesin mi?
Artı 5.
Bakayım bir.
Ha.
Evet arkadaşlar.
4, 4 artı 4.
En çok artı 4.
5 demiştin ama 5 dedin.
Şimdi artı 4 var. Bir de şey olarak mesela kill kazandığım için artı bir tane daha veriyor. Yani 5 oluyor.
Maske yapma hakkı vereyim. Ben maske ömrümün sonuna kadar yapacağım.
Kazandım ben
Ve kazanan Rüzgar 8 kupayla, 4 kupayla Rüya.
8 puanla. 8 değil. 8 artı 8 daha var.
Evet. 4 ile ve 3 maçta eksi 5 ile sonuncumuz.
En güzel oynayan ben eminim ama arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı,
Bence en kötü oynayan sen, en iyi oynayan ben.
kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bana destek için yorum yazın arkadaşlar. Bir şeyler yapın ya. Moralim bozuldu.